Bugün Varşova'nın sokaklarında yürüdüğünüzde geçmişin izlerini görmek zor olabilir. Ama bundan 80 yıl önce bu şehirde yüz binlerce insanın yaşamı yüksek duvarların ardında açlık, hastalık ve korkuyla sınanıyordu. Bu videoda Varşova Gettosu ve Yahudiler hakkında konuşacağız. Varşova Gettosu, İkinci Dünya Savaşı ve Holokost sırasında kurulan en büyük Nazi gettosuydu. Kasım 1940'ta Alman yetkililer tarafından oluşturuldu. En yoğun döneminde 3,5 kilometre karelik bir alanda yaklaşık 460 bin Yahudi yaşıyordu. Yani ortalama her bir odada 9 kişinin yaşadığını düşünün. 1942 yazında en az 254 bin kişi doğuya yeniden yerleştirilme bahanesiyle buradan Umschlagplatz'tan Treblinka imha kampına gönderildi. Varşova Gettosu ayaklanması nedeniyle sürgünler geçici olarak durduruldu ve Mayıs 1943'te Almanlar gettoyu tamamen yıktı. İkinci Dünya Savaşı öncesinde Polonya'daki Yahudilerin çoğu Muranów, Powązki ve Stara Praga'nın ticaret bölgelerinde yaşıyordu. Katoliklerin %90'ından fazlası ise bu merkezlerden uzakta bulunuyordu. Nazi Almanyası'nın Varşova'yı kuşatması 29 Eylül 1939'a kadar sürdü. Kuşatma sonucunda yaklaşık 30 bin kişi öldü ve şehrin %10'u yıkıldı. 12 Ekim 1939'da Adolf Hitler işgal altındaki Polonya'da genel hükümeti kurdu. Varşova'da Almanlar tarafından atanan Yahudi Konseyi Başkanlığı'na Adam Czerniaków getirildi. Czerniaków emirleri yerine getirmekle sorumluydu. 26 Ekim'de Yahudiler zorunlu işçi olarak bomba hasarını temizlemek ve ağır işlerde çalıştırılmaya başlandı. 20 Kasım'da Polonyalı Yahudilerin banka hesapları donduruldu ve 2000 zloty üzerindeki tüm mevduatlara el konuldu. 23 Kasım'da Yahudi işletmelerinin kapılarına ve pencerelerine Davut Yıldızı koymaları zorunlu hale getirildi. 1 Aralık'tan itibaren 10 yaşından büyük tüm Yahudiler beyaz Davut Yıldızı pazubandı takmak zorundaydı. 26 Ocak 1940'ta salgın hastalık riski bahanesiyle Yahudilerin toplu ibadet yapmaları yasaklandı. Alman yetkililer gıda karnesi uygulamasına geçti ve Varşova çevresindeki Yahudi topluluklarını tasfiye etmek için önlemleri arttırdı. Yıl sonuna kadar başkentteki Yahudi nüfusu 359 bine ulaştı. 1 Nisan 1940'ta Varşova Bölge Valisi Ludwik Fischer'in emriyle getto duvarının inşasına başlandı. 16 Ekim 1940'ta Alman Genel Valisi Hans Frank, Varşova Gettosu'nun kurulduğunu duyurdu. Getto'nun başlangıçtaki nüfusu 450 bin kişiydi.
ve 307 hektarlık bir alana hapsedilmişti. Bu başkent nüfusunun yaklaşık %30'una denk geliyordu. Ancak getto şehrin toplam alanının yalnızca %2,5'unu kaplıyordu. Nazi yetkilileri gettodaki Yahudileri açlık ve hastalık yoluyla yok etmeye kararlıydı. Bu yüzden gıda ve tıbbi malzemeleri kısıtladılar. 1941'de Varşova'daki Yahudilere verilen günlük gıda tayini ortalama 184 kaloriyle sınırlıydı. Bu rakam Hristiyan Polonyalılar için 699, Almanlar için ise 2613 kaloriydi. Sağlanan gıda genellikle kuru ekmek, düşük kaliteli un, patates, kabak ve az miktarda margarin, şeker ve etten oluşuyordu. Bu yetersizlik nedeniyle gettoda kara borsa ekonomisi gelişti ve gıda ihtiyacının %80'i kaçak yollarla sağlandı. Kadın, erkek ve çocuklar kaçakçılık yaparak hayatta kalmaya çalışıyordu. Gettonun Aryan tarafında satılmak üzere mal üreten atölyeler kuruldu. Çocuklar sık sık getto duvarını aşarak yiyecek taşıyordu. İşsizlik ve aşırı yoksulluk nedeniyle kaçakçılık birçok kişi için hayatta kalmanın tek yoluydu. 1942 yazında kitlesel sürgünler başlamadan önce yaklaşık 100 bin getto mahkumu açlık ve hastalıktan öldü. Aynı yılın başlarında Berlin yakınlarındaki Wannsee Konferansı'nda nihai çözüm harekete geçirildi. Bu gizli plan Yahudilerin kitlesel olarak öldürülmesini öngörüyordu. Gettodaki Yahudiler yeniden yerleştirme bahanesiyle toplandı ve Umschlagplatz adlı bekleme alanına yürütüldü. Buradan Varşova'nın 80 kilometre kuzeydoğusundaki Treblinka ölüm kampına gönderildiler. Sürgünler 8 hafta boyunca her gün devam etti. Günde 2 tren, her biri 4000 ila 7000 kişi taşıyarak kamplara gidiyordu. Her vagona 100 kişi sıkıştırılıyordu. Trenlerin ilki sabah, diğeri öğleden sonra Treblinka'ya varıyordu. Kampta kurbanlar Sonderkommando birimi tarafından karşılanıp soyunma alanına götürülüyor, ardından 200'er kişilik gruplar halinde gaz odalarına sokuluyordu. Eylül 1942'de yeni gaz odaları inşa edildi ve 2 saat içerisinde 3000 kişiyi öldürebiliyordu. Ekim 1942'de Mordechai Anielewicz liderliğindeki Yahudi Savaş Örgütü kuruldu. 1942 sonunda sürgünlerin ölüme gittiği anlaşıldığında getto direnişçileri yeniden yerleştirmenin bir katliam olduğunu öğrendiler ve yeraltı faaliyetlerini arttırdılar. Varşova Gettosu ayaklanma sırasında neredeyse tamamen yıkıldı.
2010 yılında Polonya hükümeti şehre getto bölgesinin sınırlarını belirten işaretler yerleştirdi. Próżna Caddesi'nin 7, 9, 12 ve 14 numaralarındaki 4 bina bu dönemde Yahudi ailelerin yaşadığı en bilinen konutlardan olup savaş sonrası dönemde boş kaldı. 2011-2013 yıllarında 7 ve 9 numaralı binalar restore edilerek ofis alanına dönüştürüldü. Getto duvarının en iyi korunmuş bölümleri Sienna, Złota ve Waliców caddelerinde bulunmaktadır. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basıp benimle yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.